Merhaba arkadaşlar, Mıstık ile Tomi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz deprem. Deprem sırasında yapmanız gerekenleri uygulamak can güvenliğiniz açısından oldukça önemli. Peki deprem anında neler yapılır? Şimdi deprem sırasında yapılması gerekenler nelerdir? Bakalım. İlk önce sakinlik. Deprem sırasında öncelikle sakin olmalıyız. Mutlaka elektrik, su, doğalgaz vanalarını kapatın. Hafif şiddette deprem ise ve bina çıkışına yakınsanız dışarı çıkın. Ve bu arada birbirimize yardım etmeyi unutmayalım. Asla balkona, merdiven arasına gitmeyin. Balkonlardan ya da pencerelerden aşağıya atlanmamalıdır. Bina çıkışına çok yakın değilseniz bina içinde kalın. Çok şiddetli depremde, hatta bina çıkışına yakın bile olsanız dışarı çıkmamalısınız. Deprem anında kirişlerin altına geçmek. Deprem anında kirişlerin çok güvenli olduğunu öğrendik şimdiye kadar. Aslında bu binanın sağlamlığına göre değişir. Yeni yapılan modern binalarda kirişlerin altı, yani kapı kenarları binaların diğer yerlerinden güvenli değildir. Demek ki kirişlerin altından uzak durmalıyız. Deprem anında yapılması gereken en önemli şey şu: en yakın e, korunaklı bölge tespit edilmeli ve hemen cenin pozisyonuna alınmalı. Oturup kafamızı ve boynumuzu korumamız gerekiyor. En zayıf noktalar olarak kabul edilen masaların merkez noktalarının altından ya da kapı kirişlerinden uzak durmak gerekir. Kesinlikle nesnenin direkt altından girmek yasak. İster bu az önce söylediğimiz gibi masa olsun veya yatak olsun. Güvenli bölge tespiti için ilk kriter en az bir tarafınızın yükseltide kalacak şekilde olması. Çünkü oksijen girişi ve vücudunuzun yukarıdan gelecek baskılara dayanabilmesi gerekiyor. Hayat üçgeni kurmayı öğrenin. Bir tarafınızda sabit cisim olmalı, sığabileceğiniz kadar bir boşluk bulunmalı. İşte o boşluğa hayat üçgeni diyoruz. Hayatta kalma şansımız o boşlukta çok daha yüksek olabilir.
Bu durumda üstünüze devrilebilecek herhangi bir cisim de çatı vazifesi görerek ağırlığı tutabilir. İnsanlar genelde masalara doğru hamle yaptığı biliniyor. Ancak doğru yerde olmak çok önemli. Üstünüzden size karşı direkt gelebilecek moloz ya da eşya parçalarını engelleyecek bir korunak ihtimali düşünmelisiniz. Mümkünse üçgene girerken ince bir battaniye ya da çarşaf tarzı bir eşyayla vücudunuzun açık bölgelerini kapatmak, patlama ya da çökme halinde gelebilecek parçaların etkisini azaltabilir. Sevgili çocuklar, deprem anında yataktaysanız öncelikle paniğe kapılmadan yataktan hızla çıkarak yatağınızın yanına uzanın. Ellerinizle başınızı koruyup bacaklarınızı karnınıza çekerek depremin geçmesini bekleyin. Çocuklar, eğer deprem anında sınıftaysanız asla bağırmayın, koşmayın. Hemen sıranın yanında durup zemin pozisyonda oturup kafanızı ve boynunuzu korumanız gerekiyor. Asla ve asla masanın altına geçmeyin. Deprem sizi televizyonu izlerken yakalarsa o zaman kanepenin yanında uzanıp bacaklarını karnına çekip elleriyle başını koruyup depremin geçmesini bekliyoruz. Banyodaysanız paniğe kapılmadan küvet ve klozetin yanına uzanıp hayat üçgeni oluşturmanız gerekiyor. Ve tabii ki depremin geçmesini bekliyoruz. Ne olursa olsun deprem anında asansör kullanmak yasaktır. Bina dışındaysanız eğer, binalardan dökülecek yıkıntılar ve camlardan, elektrik ve direk tellerinden uzakta, güvenli bir yerde depremin durmasını bekleyin. Araç kullanıyorsanız bulunduğunuz yer eğer güvenli ise durun ve hemen aracı terk edin. Normal trafikten olabildiğince uzaklaşın. Körpüler, üst geçitler, tünellerden uzak durun.
Eğer mümkünse ağaçlar, direkler, enerji nakil hatlarından uzakta kalın. Enkaz altında mahsur kalan kişi paniklemeden sakin olarak durumu değerlendirmelidir. Kurtarma ekiplerinin en kısa zamanda yardım için geleceklerini unutmamalıdır. Enerjisini korumak için yardım ekiplerinin sesini duyana kadar mümkünse uyumaya çalışmalıdır. Hareket kabiliyeti sınırlanmışsa çıkış için hayatını riske atacak tehlikelerden, kopan elektrik telleri, gaz kaçakları, cam kırıkları gibi mutlaka kaçınmalıdır. Kurtarma ekiplerinin seslerini duymaya, sesini kullanabiliyorsa onlara seslenmeye çalışmalıdır. Depremden sonra herkes elinden geldikçe birbirine yardım etmeli. Bu çok önemli. Kimlerse beklemek doğru değil. Siz elinizden gelen her şeyi yapın. Unutmayın, bazen bir can, bazen de bir aileyi kurtarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşu basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.